Kıymetli İl Başkanımız Bilal Saygılı aramızda. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Önceki dönem İl Başkanımız Sayın Kemal Ali Sürekli aramızda. Hoş geldiniz. Basın mensubu arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi
Görevi de geçici süreçte Teşkilat Başkanımız Nail Kocabaş kardeşimiz on beş gün süreyle devrütte etti. Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle Perşembe günü Sayın Bilal Saygılı kardeşimiz il başkanı olarak atanmıştır. Hayırlı uğurlu olsun. Bilal Saygılı başkanımı tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Allah yolunu, bahtını açık etsin. Sayın Başkanımız Bilal Saygılı'nın her daim yanındayız, emrindeyiz. Partimizin neferi olarak her zaman hep birlikte çalışacağız. Biz biriz, beraberiz, İzmir'iz. Türkiye'de Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde kapı kapı dolaşacağız. Sıkmadık el, çalmadık kapı bırakmayacağız. Ve Allah'ın izniyle Sayın Cumhurbaşkanımızı en yüksek oyla bir defa daha Cumhurbaşkanı seçtireceğiz. Diyoruz ki inşallah bu dönem Cumhur İttifakı olarak İzmir'de Sayın Cumhurbaşkanımızı birinci yapacağız. Birinci olacağız. Ve görüyorum ki Bilal Başkanımın başkanlığında bu teşkilat buna hazır. Hazır mı arkadaşlar?
Öncelikle burada AK Parti İzmir İl Başkanı olarak olmamın bana getirmiş olduğu onuru bu dünyadaki hiçbir değerin, hiçbir kıymetin eşitleyemeyeceği, tartamayacağı bir konum olduğunu bilmenizi isterim. Sizlerle beraber olmaktan onur duyuyorum. İnşallah çok güzel işler yapacağız. Kerim Ali Sürekli Başkanıma bu dört yıl içerisinde göstermiş olduğu kıymetli mücadelesini ekip arkadaşlarıyla beraber, dava dostlarımız, kardeşlerimiz, abilerimiz, ablalarımızla beraber yapmış olduğu bu mücadeleyi ben huzurunuza gerçekten teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun, ebeden razı olsun. Rabbim yolunu açık etsin. Sayın Cumhurbaşkanımızın Ankara'da kendisinin bizi kabul ettiği ortamda kendisinin çok net ifadesini sizlere paylaşmak istiyorum. İzmirli kardeşlerime, dava kardeşlerime selamımı söyledi Bilal dedi. Allah onları var etsin, mücadelelerini kutlu eylesin. Ben sizlere güveniyorum. İzmir'i alacaksınız, bu şerefi bize nasip edeceksiniz dedi. Doğru neyse, hak neyse, adalet neyse teşkilatın içerisinde bunu tesis edeceğiz ve bunu koruyacağız arkadaşlar. Bizi kitle imha silahı olarak iki şey kitler bizi. Kıymetli dostlar, kıymetli dava arkadaşlarım, kardeşlerim. Birisi fitne, ikincisi dedikodu. Bu davada fitne ve dedikoduya mahal yoktur arkadaşlar. Bu sorumluluğun bilincindeyiz. Bunu var gücümüzle kıymetli hale getireceğiz. Sizlerle beraber olacak kıymetli dava arkadaşlarım. on dört Mayıs Allah nasip ederse bir yol ayrımı olacaktır. Doğruyu, doğrunun güzelliğini ve kıymetini her bir vatandaşımıza anlatmak bizim asli vazifemizdir kıymetli dostlar. İlk turda Sayın Cumhurbaşkanımızı tarihi bir rekorla tekrar Cumhurbaşkanı seçtirmeye hazır mıyız kıymetli dava arkadaşlarım? Allah hepinizden razı olsun. Buradan söz veriyorum ve söz veriyoruz. AK Parti İzmir olarak kenetlenecek, yorulmayacak ve başaracağız. Her birimizi, her birinizi muhabbetle selamlıyor. Rabbimden çalışmalarımızda başarı ve bereket vermesini niyaz ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Kalın sağlıcakla. Vallahi demek ya.
Kıy- Kıymetli hazırım, kimse yerinden kalkmasın. Toplu bir fotoğraf, toplu bir selfie alacağız il başkanımızla. Kıymetli hazırım, katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum.